Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni ve bir o kadar da çok farklı PUBG Mobile videosuna daha hoş geldiniz. Bugün My ekibiyle birlikte oynuyoruz ve onlarla şöyle bir şey konuşmaya, anlaşmaya karar verdik. İki kişi iki kişi bölüşeceğiz. Farklı yere atlayacağız. Uçak da tam nereden geçiyordu görmeniz lazım. Bir Nova'ya, böyle en kalabalık yerlere, bir de military'ydi. Dedim ki military'yi biz Hakan'la alırız her türlü. Military bizde abi. Siz de dedim ki gidin Nova'ya, oraya bir yargı dağıtın gelin dedik. Onlar da Nova'da yargı dağıtacak. Biz de militer'de yargı dağıtacağız. Çok fazla kill almaya çalışmamız lazım bu oyunda. Buraya bayağı adam geldi bu arada. Ya bayağı bir adam geldi.
Bizim burada adam yok.
Burada oynama. Bana gel.
Buradan bir kişiyi aldım ben. O zaman herkes buraya geldi. Hakan bittik biz. Hakan biz bittik. Abi herkes buraya gelmiş ha cidden. Şaka maka herkes buraya gelmiş.
Biz düzgün bir silah bulalım Meto, direkt gidelim.
Abi siz
Gelin abi buraya siz. Hakan uzatılmış şarjörü buldum ben. Geleyim mi Hakan?
Hakan ölecek şimdi.
inanılmazsınız ya.
Hakan uzaklaş. Hakan bak birazdan takım arkadaşın Hakan bayılır ya yanında yazar.
Bu ne yapıyor abi? Bunu alayım ya. Aa kaçma be. Neyse onu alırım ben. O bende zaten. O her türlü bende. Hakan geliyorum.
Meto bot sıkıyor, öldür bot.
Hakan geliyorum, dayan abi. Hakan dayan abi, geldim abi.
Oğlum silah yok.
Hakan iyisin galiba. Hakan 4x var burada. Al onu. Geliyorum abi.
Meto ben AK buldum.
4x buldum bu arada. Birinize verebilirim 4x'i falan. Tamam ölü abi o. Öldü bu.
Bana bak ya.
Öldü bu abi.
Böyle temizlediniz abi.
DP'si var. Yağız DP'si var.
Abi bu arada ciddi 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 buraya kimse gelmemiş.
Alırım.
Kankam o zaman herkes buraya geldi.
Ben
Herkes buraya geldi. Bu arada arkadaşlar.
buradan güzel böyle
Meto hadi gidelim.
Tamam. Bu arada arkadaşlar şöyle bir duyurumuz var. Siz yorumda çok istediniz benden. Ben de yapmaya karar verdim. Herkes diyor ki yorumlarda. Abi diyor videoda ismimi söyler misin diyor. Ben de tamam, bundan sonra kanalıma abone olun, Instagram'dan takip edin ki Instagram takip etmek önemli değil ama ederseniz çok mutlu olurum çünkü oradan oda falan kuruyoruz. Oradan size haberler veriyorum. Hakan bana gel istersen. Oradan haberler veriyorum size. Oda kodunu falan oradan duyuruyorum. Çünkü yayın yapmıyorum. Yayın yazın yapacağım.
Halişim geldi. Oradan arkadaşlar bana ulaşabilirsiniz. Ama YouTube'dan abone olmanız şart. Lütfen olun. Ve bu arada herkese selam yollayacağım. Abone olun. Gerisi bende. 5 kişiyi buradan selam yollayacağım. Sizi çok seviyorum. İyi ki varsınız. Çekilişimiz hala devam ediyor. Çekilişimiz hala devam ediyor. Mete adamı aldın.
Bot.
Şu yargıyı dağıtıyorsun. Hala adam alıyorsun. Bu yargıyı gerçekten dağıtıyorsun. Oo.
Eyvallah abi.
Önümde bir kargaşa oluyor. Hakan şurası dolu Hakan.
Marked a location.
Meto ben gidiyorum, geliyor mu?
Güzel bir silah olsa abi. Çok güzel bir silah olsa.
Bende Toros var, gel gel.
Bekle, sanki buldum. Sanki buldum.
Gel çabuk gel.
Yaz beni almaya gelirsen.
Silah mı bulamadın?
Buldum da.
Oo gördüm ben.
Yaz beni almaya gel. Teker.
Meto gel çabuk yardıma gidelim.
Aa hadi be. Abi niye düşmüyorsun ya? Düşer misin? Kar var adamda.
Geliyoruz biz.
Adamlar burada Mete.
Marked a location.
Hakan.
Kaldıracak kimsesi yok herhalde. <laughs>
Hakan adamlar burada abi.
Evin arkasındalar mı?
Ben Evet evet evet. Buradan biri de bize geliyor bu arada.
Hem de araba sürmeyiz.
Biri de bize geliyor. Ben bomba salladım bir tane ama. Artık tutar mı bilemem. Tutmadı. Adam burada.
C'de misiniz? C'delermiş.
Adam burada. Bombaya düştü bu arada bunlar. Hadi be. Son anda be. Aa biri düştü.
Oha abi ne yaptın?
Biri düştü.
Yaz çabuk ol. Millet almamız lazım.
Hakan basabiliriz Hakan.
Abi. Basın abi, biz de geldik zaten.
Hakan bu da düştü.
Hadi Yaz bas.
Bir kişi kaldı Hakan. Hakan bir kişi kaldı abi. O da evde.
Abi. Adamsınız ya. Abi düşürdüğün değil ki.
Hakan dikkat et.
Hakan, Hakan, Hakan bitirmesin.
Abi
Adam.
Harikasın Hakan.
Hakan'a bir şey olmuş abi. Hakan'da bir şey var. <laughs>
Hakan yavaş dinlemiyor ki.
Hakan'da şu iki gündür bir şey var. Hakan eki kapatır mısın? Ekli video çekmek istemiyoruz.
Aa Hakan hile mi açık? Doğru doğru, Hakan'da hile var. M24 aldım ben. Aa bombam yokmuş benim. Nerede drop? Aa ben alabilir miyim ya?
Aa, AVM çıktı, alıyorum AVM'yi.
Ben alayım oğlum ya.
Ben al ha.
Oğlum bir kere ben kullanayım ya.
Oğlum bir kere ben alayım
Başka ne var?
Groza alacak var mı?
ya.
Groza. Groza.
Ben alırım. Ben alabilirim Groza'yı.
Groza var. Adam geldi, adam geldi, adam geldi. Harikasınız, harikasınız. Bir kişi kaldı, bir kişi kaldı.
Hakan dikkat et. Hakan dikkat et. Öldü, hepsi öldü. Tamam, hepsi öldü.
Tek gelmişler.
O tutamaç buldum.
Sakin olun oğlum. Ne yapıyorsunuz?
Tutamaç buldum, tamam.
Loot bir şey yapamadım ya.
Burada dikey var.
Adama sıkamadım bile.
Burada dikey var, yatay var. Her şey var burada, alın abi.
Ben dikeyi alırım. Ben dikeyi alırım.
Tamam gel, burada birinde var, hangisinde olduğunu.
Bu arada ben full 7.62 kullanacağım. Bana 7.62 verecek ağırlıklı bir şekilde.
Tamam dikeyi aldım ben.
Bu arada M4 var mı ya, M4? 3 kişi mi bunlar? 3 kişi mi bunlar?
Bana
Bende var da kullanıyorum.
ağırlıklı bir şekilde 7.62 verecek yok mu?
Ben şuraya salmıştım.
Ekip geldi, ekip geldi. Bu arada drop'a geliyorlar ha. Drop'a geliyorlar.
İki tane ekip çatışıyor.
Oo, gelin gelin gelin.
Gelsinler.
Saldır saldır saldır, bize geliyorlar. Harikasınız, mükemmelsiniz.
Sakin olur musunuz? <laughs> Ne oldu?
Arabadan uzaklaşın, patlatacağım.
Ama diğer ekip nereye gitti, o var. Diğer ekip nereye gitti? Bunlar da loot yokmuş ki zaten ya. Lootlar iyi değil.
Kar olmaz mı ya? Araba gelirken oyun bir kasıyor bir kasıyor. Adam vuramıyorum.
Al benden de o kadar. M4 lazım bana ya. M4 yok mu ya? M4 lazım bana.
Yağız çok güzel bir şekilde bütün loot'u çaldı.
Burada M24 var.
Yo ben onların lootuna bakmadım.
M24 var burada.
Yalan söyleme.
Ben de.
M24 var burada. Adam geliyor.
Ben alırım onu. Nerede abi?
Bu arada şeyi var galiba. M24'ü var. Pardon, M4'ü var, onu ben alırım. Yanlış görmediysem eğer. Yağız, M4 mü var sende?
Loot yok.
Evet.
I'm out.
İyiymiş.
Bunda da var hem de.
Need ammo.
Gördüm.
O kadar fazla bir şey var ki. Çantamda 480 tane 7.62 var. Ne yapacağım ben?
Ben bayağı boost bulmuşum ya. Aşırı gereksiz. Aa, ekip geldi.
Adam geldi. Nerede?
Gidiyorlar gidiyorlar.
Büyük ihtimal büyük hangarda durdular.
Aa, buradalar buradalar.
Adam.
Bu nerede? Ha, düştü mü? Oğlum tekerini niye patlatıyorsun ya?
Hakan dur dur. Hakan arabayı patlatacağım, çık oradan.
Ve adama sıkarken
Hakan.
Tamam, öldü o. Bu acaba bizim buggy'li mi?
ne yapalım?
Arkadaşlar bu bizim az önce taradığımız buggy galiba. Kafa atmış çünkü buraya bu. Evet evet, bizim buggy bu.
Adam var, adam var. Adam var arkadaşlar.
Watch out!
Nerede?
Şu evde, mavi evde adam var. Biri düştü. Biri düştü abi. M24 yedi kafasına.
Rushlayalım bence.
Bir kat mı ikinci kat mı?
Marked a location.
İkinci katta. Ha, bomba mı atıyorsun? Bayağı bomba manyağı yaptım ben.
Uzaklaşmışlar.
Yok yok, düştü.
Yandan yiyorum bu arada. Yandan yiyorum. Yuh.
Bir tane de ben attım, gitmeyin.
Tamam, öldü öldü.
Doğan sen yani hani valla kimseyi ben Akdeniz'de bir şeyin duymadım böyle bir şeyine.
Buradaki öldü. Öldü abi.
He.
Drop düşmüş.
Nereye? İşaretleyebilir misin? O 3 seviyeyi ben alayım ya.
Abi diyor iki olur.
Dürbün açacak olan var mı?
Enemies ahead!
Kankam adamlar da var bir sürü. Yağız 3 seviyeyi alabilirim istersen.
Bende 2x var.
Tamam, bana direkt.
Bütün adamlar bakıyor.
Araba geldi. Araba geldi Yağız.
Araba geliyor.
Tamam, dikkat et abi. Dikkat et.
O aynı şeyden giden insan
Kaçtı mı?
Adam önümdeki evde.
Gördüm gördüm. Coverlık yer arıyorum ben. Bu arada drop'u ben alabilir miyim? Adam buradan gidiyor. Bakın adam burada adam. Adam şuraya geçti.
Nerede?
Marked a location.
1-7 benden.
Düşman görüldü.
Benden de bir yedi. Body.
Harika. Şu evi alalım ya. Ev almamız lazım bizim.
Benim önümdeki kulübe var ya, siz onu görüyor olmanız lazım.
Düşman görüldü. Düşman görüldü.
Şunu görebiliyor musun Yağız?
Canı çok az. İçeri canı çok az. İçeri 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 beni alın.
Öldü mü o?
Aynen. Yok, bunlar öldü.
Enemies ahead!
Tamam. Gelen var arkadaşlar. Şuradan gelen var.
Marked a location.
Oradan gelen var. Yağız harikasın bu arada. Mükemmel oynadın burayı. Çok iyi savundun az önce burayı.
Bir tanesini düşürdüm, ikincisi geldi ya.
Kar var burada. Adam geliyor, adam geliyor.
Öldü, direkt öldü. Tek kalmış zaten, direkt öldü o da. Kankam ne kadar zorladın ya. Gel gel, tamam.
Zorlama.
Tamam öldürüyorum ben, gel gel. Bomba mı atayım ben buna? Bu anlamıyor laftan.
Hayır, öldürmeyin. <laughs> Hayır. Ya da direkt rushlayın. Vurayım mı?
Aa ben öldürecektim ya.
Tamam.
Mete bomba atıyordum ama ya. Neyse arkadaşlar, bence çok güzel bir video oldu.
Abi spreyim çok güzel gitti o yüzden öldüm.
Aynen. Bence çok güzel bir video oldu arkadaşlar. Beğendiyseniz lütfen kanala abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.